Kaydettiğimiz sınavların e, sınavlarla ilgili gerekli listeleri almak için ölçme değerlendirme bölümünden oturma kaydına giriyoruz. E, biz bu örneğimizde şu an kaydettiğimiz M S O imtihanı için gerekli olan listeleri alacağız. Bunun için gelen ekranda rapor ve e, işlemler bölümüne tıklıyoruz. Ve burada gelen ekranda alacağımız çeşitli raporlar var. Önce şube oturma, şube oturum e, raporunu alalım. Tıkladık. Gelen ekrandan ileri diyoruz. Sonraki. E, biz burada şimdi e, alabileceğimiz şeylerin tarihine göre listelerini görebiliyoruz. Şimdi burada dikkat edilirse biz M S O'yu alacağımız için şu an henüz S T S zamanı gelmedi. S T S zamanı alınacak. Yani aynı yöntemle alınacak. E, ikisini birden hem Arapça hem Kürtçe oturumlarını almak istiyoruz. Bütün listeleri aynı anda görünsün istiyoruz. Sonraki diyorum. Her ikisini de işaretledim. S T S için dördü işaretlenecek. E, <clears throat> şimdi bu örneğimizde Excel listesi alıp okul adı göster diyorum. Bunun anlamı şu an özellikle asmak için kullanacağımız listelerde bu bizim için çok değerli bir bilgi olacak. Bitir diyorum. Ve e, listemiz şimdi geldiği okulları da gösterecek ve bu listeyi okul okul sıralayıp okulun girişinde değişik yerlere yazarsak e, kişiler e, kendi okullarını bulup hemen özellikle ellerine şey vermediğimiz şeyler öğrenciler M S O kaydında çünkü ellerine bilgi verilmiyor. Bu öğrencilerimiz e, bu listeye bakarak hangi salonda nerede oturduğunu e, göreceklerdir. Bu liste o bakın önemli bir liste bizim için bu. Bir indirip görelim nasıl oldu hemen. Şöyle masa üstüne kaydedelim ve açalım anında. Açtık. Başarısız mı diyor. Evet, şimdi indirdik. İnternette bir sorunumuz var demek. Evet, hemen görelim. Şimdi e, dikkat edildiği gibi şurası geldiği okul. Bunlar geliş sırasına göre listelenmiş şeyler. Bu listeyi biz şöyle görünür yapalım her taraftan. Şöyle bir ortam kayıt alanımıza sokayım şunu böyle. Evet.
Bunlar isimlerimiz. Şimdi geldiği okula göre sıralama yapayım şuradan. E, dikkat edilirse şu dört öğrenciye mesela bu okulda e, şeyi girilmemiş. Bu öğrencilerin hangi okuldan geldiği girilmemiş. Bu öğrencilerin hemen bilgilerini düzeltilmesi lazım mesela. E, şimdi dikkat edilirse mesela okul okul bakın sıralandı bu. Ekrem Kazaz. Bu listeyi print edip de astığınız anda artık okul okul bu. Öğrenciler mesela diyelim ki bu mektebin işte e, bu öğrencisi bir on dördüncü holde, bu öğrencisi yedinci holde, bu öğrencisi dokuzuncu holde, bu öğrencisi altıncı holde. Bu şekilde hemen bakın bu listemizi büyütüp asıp okul girişinde uygun bir asarak bunu elde edebiliyoruz. Yine aynı listeyi kullanarak salon listelerini asabilirsiniz. Sadece salon listesini asabilirsiniz. Diyelim salona göre yaptık mesela şimdi. Şimdi bu durumda ne oldu? Salon listeleri oluşmuş oldu. Salon salon bunu alabilirsiniz bu durumda. Bu birinci liste şeklimizdi. Bunu bırakıyoruz kenara. Şimdi gelelim e, bizim diğer e, listemize. Bu da toplu oturma kaydı listesi. E, bu listeyi elde ederek de <coughs> aynı M S O'yu seçtim. Sonraki dedim. Evet. Şimdi resimsiz eğitim olarak alayım madem. Hepsini alalım. Ee, öğrenci hadi numarasına göre sıralansın bu. Öğrenci numarasına göre sıralansın. Sonraki diyelim. Bu da öğrencilerle ilgili e, imtihana girecek öğrencilerle ilgili e, imtihan bilgilerini oluştuğu bir rapor oluşturacak bize. Bunlara da istenirse öğrencilere ulaştırılabilir. Giriş bilgileri. Yani bu bilgilerde neler olacak şimdi göreceğiz. Bu şekilde oluşan bu bilgilerde bakın öğrencinin işte e, oda bilgisi, sınav bilgisi işte bu şekilde oluştu. Bunları e, öğrenciye dağıtılabilir. Öğrenci buna göre yani önceden ulaştırılabilirse buna tabii daha iyi. Bu da alacağımız bu rapor. Geri dönelim. Aynı raporu P D F olarak alırsanız şöyle bir rapor elde ediyorsunuz. P D F olarak resimli olarak işte giriş belgesi şeklinde. Bunu da isterseniz bu şekilde alıp daha kontrol olabilir. Aynı az önceki aldığımız raporu P D F olarak aldığımızda bu şekilde toplu liste çıkıyor. Şimdi oda oturma planını aldığımızda ise E, bu daha çok e, salon kapılarını asacağımız veya harmanlamada kullanacağımız listeyi e, P D F olarak veya Excel olarak üretmemizi sağlıyor. Güzel bir liste oluyor. Eğer bunu işte resimli derseniz biraz daha kapıya asacağınız şeyler, özellikle resme çekmişseniz daha iyi oluyor. Resimsiz olsun bu mesela şimdi. Ben Excel'i denemeyeyim şimdi, P D F'i deneyeyim. Resimsiz olsun. Sıralama öğrenci numarasına göre mi olsun, sıra numarasına göre olsun. Öğrenci adına göre sıralama olsun mesela listemiz. Ee, sonraki dedim. Ee, bu da hemen harmanlama için çok kolaylık sağlayacak bize. Hemen M S O dokuzları seçiyorum. Kürtçe, Arapça. Bitir dedik. Raporumuz üretiliyor. Üretilen raporumuzu hemen indiriyoruz. Hemen indirdik P D F olarak. İnternetimizde sıkıntı var demek. Görelim nasıl bir rapor oldu. Evet. Hemen P D F'e baktığımız zaman birinci holümüzde bu öğrenciler var. Hemen anında e, sınav adı, işte sınıf seviyesi, açıklamalarına göre e, mevcut da burada hemen görünüyor. Salon salon bu listemiz hemen harmanlamak için kullanacağımız, kapıları asacağımız, e, gözetmeden eline vereceğimiz hazır liste olmuş oluyor bu da. Salon salon liste. Evet, hemen bunu geçtik. Ee, evet, e, alacağımız başlıca listeler bunlar. Ama e, farklı listeler elde etmek için de yine şunu da yapabilirsiniz. Bu listelerin benzerini e, Excel'de alırsınız. Excel'de yazdığınız liste üzerinde oynayıp yeni bir liste oluşturmak istiyorsanız bunları da yapabilirsiniz. Evet. E, hem M S O'da hem S T S'de bize lazım olacak liste türleri bunlar. Hemen kullanabiliriz.